Hep beraber söylüyoruz. Herkes bunu tekrar etsin. Beraber tekrar edelim. Allah'ım.
Allah'ım.
Sana inanarak.
Sana inanarak.
Kitabını tasdik ederek.
Kitabını tasdik ederek.
Sana verdiğim sözü.
Sana verdiğim sözü.
Tutarak.
Tutarak.
Ve.
Ve.
Peygamberinin.
Peygamberinin.
Sünnetine.
Sünnetine.
Uyarak.
Uyarak.
Buradayım.
Buradayım.
Allah.
Allah.
Yüceler yücesidir.
Yüceler yücesidir.
Hamd.
Hamd.
Allah'a mahsustur.
Allah'a mahsustur.
Allah'tan başka.
Allah'tan başka.
İlah yoktur.
İlah yoktur.
Allah büyüktür.
Allah büyüktür.
Bütün güç.
Bütün güç.
Ve kuvvet.
Kuvvet.
Şanı yüce olan.
Şanı yüce olan.
Allah'a aittir.
Allah'a aittir.
Rabbimiz.
Rabbimiz.
Tavafımızı kabul eyle.
Tavafımızı kabul eyle.
Sen.
Sen.
Her şeyi.
Her şeyi.
İşiten.
İşiten.
Ve bilensin.
Bilensin.
Rabbimiz.
Rabbimiz.
Bizi.
Bizi.
Sana.
Sana.
Teslim olanlardan eyle.
Teslim olanlardan eyle.
Bize.
Bize.
Müslüman nesiller.
Müslüman nesiller.
Nasip eyle.
Nasip eyle.
Bize.
Bize.
İbadetlerimizi öğret.
İbadetlerimizi öğret.
Tövbelerimizi.
Tövbelerimizi.
Kabul et.
Kabul et.
Sen.
Sen.
Tövbeleri.
Tövbeleri.
Çok kabul edersin.
Çok kabul edersin.
Ve çok merhametlisin.
Çok merhametlisin.
Allah'ım.
Allah'ım.
Sen.
Sen.
Kullarını.
Kullarını.
Yavaş biraz, yavaş. Yavaş yavaş, yavaş. Acelemiz yok. Kutsal beytine.
Kutsal beytine.
Çağırdın.
Çağırdın.
Bana nasip ettin.
Bana nasip ettin.
Ben de.
Ben de.
Senin rızanı.
Senin rızanı.
İsteyerek geldim.
İsteyerek geldim.
Ne olur.
Ne olur.
Beni bağışla.
Beni bağışla.
Bana merhamet et.
Bana merhamet et.
Bana sağlık.
Bana sağlık.
Ve afiyet ver.
Ve afiyet ver.
Beni affet. Yavaş, yavaş, yavaş.